La la Samim la! Ne öyle selam sabah vermeden geçip gidiyorsun? Bana bak. Kız kardeşlere sabahleyin pas verilir. Ayıp oluyor ama ha.
Ya bırak Sıdıka ya.
Ne oldu ya? Sabah sabah suratın sirke satıyor. Ha? Bir şekilde bir yerde gemilerin mi battı?
Sen olayı duymadın galiba. Abin gidici Sıdıka. Ya annem kafaya koymuş. Bugün bana kız istemeye gidiyorlar Sıdıka ya.
Aman ya, ben de bir şey zannettim, yüreğimi kaldırdın eşek gel.
<laughs> Daha ne olsun kızım ya.
Ay. Gidici deyince ay korktum birdenbire. Ee, kimmiş bizim gelin adayı?
Elinin körüymüş. Sen de salak salak şey etme kızım ya. Yani kim olduğunu bilmiyorum bile. Annem bir fotoğrafını gösterdi, o kadar işte. Askere gitmeden öyle söz keseriz.
Ha.
Dönüşte de nişan, sonra da düğün diye tutturdu.
Peki abi çatlatma insanı ya. Nereden bulmuş annem bu kızı?
Ne bileyim ben ya. Yani o Gonca Gül teyzenin halt karıştırmasıdır yine işte. <laughs> Sıdıka, bak, bak sana çok ciddi söylüyorum.
Hı. Ha.
Bu olayın içine babam girerse ve olay ciddileşirse çıkarım köprüyü şerefsizim ha.
Ay.
Ben daha bu damatlık olayına hazır değilim ya. Başım kaç, yaşım kaç benim.
Abi ne tiriyorsun hemen öyle kuş gibi köprüye falan? Daha dur, belki kız iyi bir kızdır ha, belki seversin.
Senden bunu beklemezdim Sıdıka.
Ne yaptım ki sana?
Entel bir kız kardeşim var zannediyordum ya. Öz abini öyle çöp çatan çetelerini harcattırıyorsun ya. Alacağın olsun senin. Sonradan o kızı severmişmişmişmişim.
Ha.
Yani sen de böyle konuştuktan sonra vurayım dibine böyle dünyanın ben ya. <laughs> Elveda. Elveda Sıdıka.
Yazık. İyice aklı karışmış deli şeyin. Anne, ben daha görümcü olmak için kendimi hazır hissetmiyorum. Mümkünse abime kız istemeye bensiz gidebilir misiniz? Hı?
Kız bana bak İbibik. Sen bir kere geleceksin bizimle. Ben on bir yaşımdayken görümce olmuştum Sıdıka. Korkulacak bir şey yok o kadar.
Hmm, o zaman şartları bir daha konuşalım, tamam mı? Gelin adayı kıza sadece uzaktan bakacağım.
Allah Allah, niyeymiş kız?
Önceki tecrübelerimizden örneklerle Sıdıka, git kızın kıçını çimdikle. Bakalım eti sıkı mı? Sıdıka, espri yap gönder. Dişlerine bakacağım. Şeklindeki tekliflerinizi asla aklınızdan bile geçirmeyin değerli anneciğim.
Nasıl anlayacağız ne mal olduğunu? Hı?
Hmm, erkek tarafı olaraktan Lale'nin teşhis kliniğine yatırın kızı. <laughs> Orada şöyle bir hafta kalsın. Bir temiz her tarafına bakarlar. Eksiği gediği neyse ortaya çıkar. M R'ını çekerler, ruhuna, sinirine, kemiğine bakarlar. <laughs> Ama bu tabii kız tarafına da abimi ultrasona sokma hakkını verir. Vıdı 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 yani.
Çaçaran! Gel buraya.
Ya! Uf.
Kız bana...
Görümcenin çaçaron olanı makbuldür ama anne söyleyeyim. Bana bak, ben abimi ezdirtmem o kıza, tamam mı? Böyle kız bir yalnız bulursa abimi parmağında oynatır alimallah.
Kızın sicili temiz Sıdıka.
Ha.
Tabiatıyla bir ön araştırma yaptık. Yani yetiştirme tarzı olarak aynı senin gibi büyütülmüş.
Ha, ben ve milyonlarca Türk kızı gibi diyebilir miyiz peki anne?
Vallahi dizilerden sadece yalan rüzgarını seyrediyor kız. Yani e, dakikada e, bakayım üç tane dolma dolduruyor. Gazeteden de böyle kuponları günlük olarak kesiyor.
Ee, modeli buymuş diyorsun yani anne. İyiymiş vallahi. Peki otomatik yıkama programı var mıymış anne? Yoksa o daha sonra erkek tarafı tarafından mı yüklenecek?
Kız makyaj yapma anneye, ne bu surat ha? Aptal. Bana bak, bu kız senin de işine yarayacak, tamam mı? Yani sen de ev işlerinde kızı kullanacaksın. Hay, aynı evde oturup aynı mikserden yumurta çırpacaksınız.
Niye? Arada sırada abim dövmek için beni yanında mı götürecek?
Hayır efendim. Onlar ev bulana kadar bizimle yaşayacaklar.
Eyvah. O zaman şartlarımı değiştiriyorum. I Q testi de yapılsın kıza. Anne, hamamda mürekkep satarlar mı?
Allah Allah. Kız ne yapacaksın sen mürekkebi? Ha? Orada yazı yazılmaz ki, orada yıkanılır ve kız bakılır Sıdıka.
Hayır canım, mürekkep şey için. Ya, psikolojik roşa testi için. Bana bak kız anne.
Ha.
Bir seansta var ya, kızın bütün iç dünyasını anlarız.
Sana ne oluyor kız ha? Alt tarafı aynı evde oturacaksınız dedik Sıdıka ha? Böyle kızın iş dünyasına karışmalar, roja testi falan. Kızın eksiği gediği var mı sen ona bak. Gerisi abini ilgilendirir.
<laughs> Evet anne haklısın. Gerisi tabii abimi ilgilendirir. De sırf etine butuna bakarak da gelin alınmaz ki ya.
Başka neresine bakacaktık Sıdıka ha? Terbiyesiz!
Ya onu demiyorum. Ya diyelim ki Türkiye'nin Azerbaycan politikası konusunda anlaşmazlığa düştüler. Ya hayatı abimi zehir ederse?
Etmez.
Ya beyin olarak uyuşuyorlar mı ona bakmak lazım.
Yok.
Ne yani, kızın beyni mi yok?
Hayır, o taraklarda bezi yok yani. Dünya politikasıyla da o kuartum Ne o? Kuartum bilimi, fiziği ha.
Fiziği fiziği.
Onunla falan hiç ilgisi yok. Bilim adamı olarak bir tek Hatemileri tanıyor. Televizyondan ya. <laughs> Enayi miyim ben kız bu eve iki tane Sıdıka? Ha, araştırdım. Hiç sana benzerliği yok.
Hmm, o taraklarda bezi olmayabilir de anne. Başka taraklarda bezi olabilir. <laughs> Bak, uyuşturucu bağımlısı olup böyle mutasip anneye babaya sahip bir sürü insan var ortalıklarda.
Sıdıka ne biçim konuşuyorsun kız sen? Ha? Bana bak, ağzını topla.
Dünya hali bu anne. Ya şizofren falansa, içinde böyle gizli kurye kız varsa?
Kız içinde nasıl, içinde ne olabilir kız? Nasıl bir şey?
Vallahi olabilir anne. Düşün, böyle şizofren filan da böyle çim diye elektrikleri anlaşılmaz ki. Ha?
Sıdıka, ne yaparız o zaman içinde bir şeyler varsa kız? Ha? Yani böyle ikinci, üçüncü kişilik kuma gelirse bir düşünsene.
Hmm.
Ha?
Tek çözüm var anne.
Ne?
Hamama bir psikolog götüreceğiz.
Ne?
Vallahi. Ha, bak bizim Nurcan teyzenin kızı Boğaziçi psikolojide okuduydu. Onu alalım yanımıza.
Evde mi kız ha? Ben bir bakayım şuradan. Yavaş yavaş.
Her işte bir hayır vardır Safiye Hanım. Kafaya böyle fazla takmamak lazım. Kısmet işi bu, o kadar. Eh, Samim oğluma da kız mı yok ha?
Ay hep bunun yüzünden tutturdu kızdan hücre alıp gen testi yapacağım diye. <laughs> İş bozuldu.
Günah boynuna kız, belki mahsus yapıyordur bu ha. Abisi gille işbirliği içinde bunlar ha. E oğlanın da pek gönlü yok ya.
Öyle olur zaten Gonca Gül. Bunlar böyle abi kardeş tek vücut, vücut olurlar. Duruma göre anneyle babaya kumpas kurarlar işte. Ya işte gül gibi kız gitti görüyor musun? Hep bu yellozun yüzünden. Bozdu işleri.
Aa, ben o gen testini ailemize iyilik olsun diye istedim.
Görüyorsun değil mi Gonca Gül?
Geçenlerde gazetede yamuk genli gelin kaynanasını doğradı diye bir haber vardı ya.
Yok öyle bir haber Sıdıka, uyduruyorsun. Şimdi benim gözlerim iyi seçemiyor ya. Heh, bunlar böyle gazeteden uyduruk haber okuyorlar bana.
Dur bakalım da bir yuva kurmak ciddi iştir. Hem benim de ben tam teşekküllü bir hastaneden görümcü olabilir raporu almam lazım.
Bak hala nasıl konuşuyor. Sıdıka eve bir gidelim. Böyle terlikle kafandan doku örneği alacağım senin, tamam mı? Abini de babana havale edeceğim. Onun doku testini de baban yapacak.
Bu ne ya? Bu terlikle mi gittim ben bizim be? Kafam kaldı ya.
Ne haber abilerin en yakışıklısı?
İyi iyi. Yattı mı annemler?
Ha, gel bak sana bir müjdem var, gel gel.
Neymiş? Müjdelik halim mi var benim ya?
Başarılı bir sabotaj operasyonuyla bozdum işi. Hamamdan eli boş döndük, vermediler kızı.
Ne?
<laughs> Anlayacağın askerliğin bitinceye kadar rahatsın. Ee!
Kız helal olsun be! Gel seni bir öpeyim.
Yok yok.
Ya cadısın falan ama aslında iyi kalpli bir kızsın sen Sıdıka.
Sen de ayısın falan ama gene de kıyamam sana.
Dur dur. Sana bir hediye vereceğim.
He?
Dur dur. Hediye vereceğim vereceğim olmaz o iş.
Yok.
O...
Bu ne be?
Ninja yıldızı. Sıdıka bak bunu böyle tutuyorsun. Şöyle bir fırlatıyorsun. Hıp, adamın gırtlağına saplanıyor. Şıkır şıkır böyle. Yani bulunsun lazım olur ya. Al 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 hadi.
Ya çok zarif bir davranış be abi.
Önemli değil.
Yani bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Ya Sıdıka, bu, bu hamamda kızı gördün sen.
Ha. Evet.
Yani nasıl bir şeydi? Hani iyi bir şey kaçırmış olmayalım. Hı? <laughs> Hı?
Ya, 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 ya.
Yapma kızım, yapma ya.
Mayday! Mayday! Anne baba komşular! Polis imdat foto! Ay!
Sus Sıdıka, sus Sıdıka.
Mayday mayday evi bir basmış mayday anne!
Sıdıka, Sıdıka benim annem. Fil değil çocuğum benim. Bak.
Öyle, ay, böyle iri şişko bir şey üstüme oturup yalayınca mütecaviz bir filden başka bir şey olamaz zannettim. Ay.
Sıdıka benim çocuğum bak annem ben senin.
Anne bak uykuyla uyanıklık arasında olduğu için öyle şey ettim, tamam mı? Ya böyle gündüz vaktiyle olsa ben seni file benzetmezdim. Üstüne alınma, tamam mı? Komplekslenme yani, samimiyim bak.
Tamam çocuğum. Fil de anne Sıdıka olsun yavrum. Ha? Yeter ki siz sağ olun. Selametle olun Sıdıka. Ben fil olurum.
Hayırdır anne? Sabah dört otuz itibariyle böyle klasik bir uyku kaçması mı? Yoksa postmodern bir arayış içinde misin? Ha buldum. <laughs> Yer yarıldı abim içine düştü değil mi?
Yok ya Sıdıka işte öylesine kız. Ha. Demice gidip onun da odasına baktım. Ay öyle mışıl mışıl uyuyordu sıpacık.
Hmm, abimin bu durumda seyirmesi doğru tabii. Herif yırtıcı hayvan gibi. Uyuşukken sevmek konusunda haklısın. <laughs>
Öyle. Uykuyu çok seviyor değil mi o? Ha?
Hmm. Ama anneciğim beni istediğin zaman gelip sevebilirsin gündüz vakti de. Hem ben de seni o şişko yerlerinden gıdıklarım değil mi? Böyle gıdı gıdı gıdı.
Yapma ya.
Toşkilim, tombiğim benim bir tanem gel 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 gel.
Yapma Sıdıka, yapma çocuğum. Yapma yavrum, çatlarım bak ha.
Yok kız anne bir şey olmaz sana. Ne oldu? Ha? Anlat bakalım. Rüyana böyle aksakallı bir dede girip Safiye, Safiye bana permatik getir. Hi, sakallarımı keseceğim, vizyonumu değiştireceğim diye kötü espriler yapıp uykunu allak bullak mı etti?
Anca senin rüyana girer öyle tuhaf tuhaf şeyler. <laughs> Deli kız. Sabahın bu saatinde bile cins cins konuşmadan edemiyor. Ne diyeyim?
Allah her anneye evladının böyle şakımasını işiterek yaşamak nasip etsin. Kimseye yavrularından ayrı koymaz.
Ay anne sen niye böyle acıklı acıklı konuşuyorsun ya? Bana bak, birer çimdik alır mıyız ha? <laughs> Kendimize gelelim. Belki rüyadayızdır. <coughs> Bana bak, seninki bir buçuk olsun. Yok yok, duble olsun. <laughs> İki çimdik alayım. <laughs>
Şimdi Sıdıka, bak hiç kızmayacağım çocuğum. Yeter ki ikiniz de benden ayrı kalmayın.
Anne ya, ha çoğul konuşmasa yine bana görücü geliyor filan diyeceğim. Annem yine kız isteme stresi tuttu. Ama anladığım kadarıyla işin içinde abim de var. Hmm. Bana bak kız anne. Hem bana görücü geliyor hem de abime askerlik şubesinden celp kağıdı geldi değil mi? Yani böyle hasretengiz konuştuğuna göre. Ama, ama sen ağlıyorsun Safiş Sultan. Bana bak. Abimi kaldırıp ikimiz birden gıdıklarız seni ha. Ağlama bak.
Yok abini uyandırma Sıdıkacığım. Bırak çocuk uyusun yavrum.
<laughs> Zaten şaka yaptım anne ya. <laughs> Onu kaldırabilmek için asgari manevra yapmak lazım. Bana bak. Samim Saka'yı uyandırma harp oyunları doksan yedi diye bir şey düzenleyelim ha? <laughs> Ama anne ya. O kadar mikilik yaptım. Hala suratın sirke satıyor. Bana bak. Sen niye efkarlandın böyle?
Sıdıka kabus gördüm. Ay ikiniz de kaybolmuşsunuz.
Ee?
Ne gören var ne bilen. Benim diyorum Sıdıka ile Samim adında iki tane çocuğum vardı.
Hı.
Bilmiyoruz diyorlar.
Yapma anne ya.
Sanki hiç yaşamamışsınız Sıdıka. Hiç kimse bilmiyor. Benim diyorum böyle patates burunlu, kıvırcık siyah saçlı, koca popolu, geveze mi geveze bir kızım vardı.
Onlar ne diyorlar?
İyi de hanım bize ne diyorlar? Ya kaybolan sizin çocuğunuz olsa diyorum. Elinizi yüreğinize koyun. Bugün bana yarın size diyorum. Git işine kadın diyorlar. Çok konuşma. Görürsün sonra gününü.
Ee?
Sonra Haydar diye biri geliyor. Her yer kapkaranlık. Hiç ışık yokmuş.
Ee?
Öyle işte.
Bak gördün mü, rüyaymış işte anne. Bütün bunlar hiç gerçek olur mu? Herkes eninde sonunda bir anadan doğmuşken, cennet anaların ayağının altındayken, her şey bir şekilde adil olacakken ve herkese bir gün adalet bir şekilde gerekliyken, bütün bunlar hiç gerçek olur mu?
Ama gerçek gibiydi rüyam kız.
Yok anneciğim bak rüyaymış. Hem sen bir daha öyle cumartesi günü haberleri seyredip seyredip uyuma, tamam mı? Sonra uyanıp rüyanda böyle tuhaf tuhaf rüyalar görmüş. Hadi git yat. İyi geceler.
Sıdıka. Git öteye. Ben de senin yanına kıvrılayım. Bir daha o rüyalardan görürsem Sıdıka.
Gel.
Uyanıp uyanıp sana sarılayım ha?
Tamam gel.
Hadi sen de sarıl bana bir kere. Sıdıka.
Hı.
Anneciğim de anne.
Anneciğim. Annelerim.
Sıdıka.
Hayrola kız anne, ne yapacaksın o şurup kutusuna?
Yaptığın eve oda ekleyeceğim Sıdıka.
Ne?
Gazete bilememiş, çok küçük bir ev vermiş kız. Ya tabii nereden bilsin herifler oturdukları yerde o plazada nereden ev yapmayı bilecekler? Ha?
Aa, hayatta yapıştırtmam ben o kutuyu bu evin yanına. Ben plansız kentleşmeye karşıyım bir kere. Gecekonduculuk ruhunuza işlemiş sizin.
Sıdıka şu makası görüyor musun bak? Keserim o dilini senin ha. Çok konuşma da bunu şu evin yanına yapıştır bakayım. Abin evlenince bu odada oturur.
Saçmalama anne. Bakalım yapıştıracağımız zemin müsait mi? Bu evin bir statik hesabı vardır herhalde, değil mi? Ya biz bunu yapıştırınca çökmeyeceğine malum.
Çökmeyeceğine malummuş. Kız senin yaşın kadar gecekondu yaptık biz. Sen tabii nereden bileceksin? Belediyenin o dozer kepçelerinin kaç tanesi kırıldı o gecekondularda.
<laughs> Vay be! Müthiş ikili Sezai Türkeş Fevzi Akkaya gibisiniz. S T F A mübarek. <laughs> Zekeriya Saka, Safiye Saka. İnşaatta tekizi. Kız anne, karı koca böyle e, metro ihalesine falan girseydiniz keşke. <laughs>
Dalga geçme Sıdıka bak, ayağa da beton döker denize atarım seni cadaloz. Kızım sen bir kere bebektin, nereden bileceksin ya? Yani hayatımız bizim gecekondu yapmakla geçti. Yani sana hamileydim ben.
Ha?
Eski evin oturma odasının duvarını iki günde ördüydüm.
Yapma kız anne, bana hamileyken çimentoya mı aşeriyordu?
Dalga geçsen bakalım Sıdıka. Zor günlerdi onlar kız. Hiç unutmam. Zabıta yıkmaya gelmişti gecekonduyu. Dozerin önüne bir atladım. <laughs> Caterpillar D dokuz dozer kepçesine doldun sen kız. Dozer operatörü koydu senin adını Sıdıka, annesi miymiş neymiş? Sen bir buçuk yaşındaydın Sıdıka, ikinci katı çıkmayı başardık. Güneşin altında böyle seni bağlardım sırtıma, inşaat tepelerinde kalıp dökmeye.
Ay, ben de niye doğuştan amele yanığım var diyordum. <clears throat> İnsaf yani anne. İnsan öz kızını böyle sırtına bağlayıp inşaat tepelerine çıkar mı ya?
E ne yapacaktık Sıdıka? Başımızı sokacak evimiz yok. Seni kreşe mi verseydik yani? Koyardım seni malzemelerin arasına. Böyle tuğlaydı, çimentoydu, onlarla oyalanıp oynardın işte.
Ben mi?
Tabii sen. Baban mahsus koyardı böyle kiremitlerin, tuğlaların arasına birisi çalacak olursa... E tabii oyuncağın ya, basardın çığlığı, bize haber verirdin.
Ne yani? Bir buçuk yaşında bir de inşaat bekçiliği mi yaptırdınız bana? Aa, hem kaçak inşaat hem de çocuk yaşta işçi çalıştırmak. Eyvallah. Peki evin küçük erkeği abim ne yapıyordu o zamanlar?
Abin o yaştan meraklıydı kiremit parçalamaya. Ekine dadanmış süne zararları gibi böyle ne bulsa parçalardı. Onun için onu Sinop'a yolladıydık.
Hmm.
Yani diyeceğim senin bu inşaat yapımına emeğin az değil.
Belli oluyor zaten. O kadar özdeşleşmişim ki bir türlü ayrılamıyorum. Hep içinde oturuyorum. Daha bebekken ortada ev yokken bile bekçi misali böyle malzemeleri içine oturtulmuşum.
Fena mı kız? Yarın bir gün evlenince kocan izin verirse senin lehine olur. Yani iş tecrüben var Sıdıka.
Saçmalama anne ya. Özgeçmişime bir buçuk yaşında inşaat bekçiliği yaptım diye yazarsam insana manyak derler.
Aman daha bebekken manyaktın sen Sıdıka.
Ha.
Durduk yere kalıp çivi yutmuştuk bir defasında.
Ne?
Tabii. Koştuk hastaneye götürdük. Bağıra çağıra o kalıp çivileri çıkarttılar. Dönüşte bir baktık ev mev yok. Yıkmışlar.
Aa.
Ya. Onlar yıkıyor biz yapıyoruz. Onlar yıkıyor biz yapıyoruz. Baktım olacak gibi değil. Sonunda Sümerbank'tan bir kumaş aldım. Sirk çadırı diktim kendime. Kız bir sene o çadırda oturduk biz biliyor musun? Aa bu baca tutmamış. Neyse uzatmayalım. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılıydı Sıdıka. Sekiz şiddetinde bir poyraz çıktı o sene.
Ee?
Bizim sirk çadırını heybelalı açıklarına böyle uçurdu. Tutamadık. Kız bu ev vallahi billahi olmamış.
Bana bak kız anne. Sen o evi bırak da çadırı nasıl diktin onu anlat bana bak. He. Kalıbı falan var mı? Bana da öğretsene dikmesini.
Hadi oradan, hadi oradan. Sen daha pantolon paçası kıvıramıyorsun. Nerede kaldı sirk çadırı, kondu duvarı?
E, öğret kız sen de anne. Hakikaten ya bir kenar mahalle ev kızı olaraktan böyle gece kondu örmeyi, ne bileyim dozer kepçesiyle güreş tutmayı falan öğrenmem lazım. Yani ben de isterdim öyle boğaz sırtlarında talan edip ha, villa yapan bir ailenin kızı olaraktan doğmayı. Ama ne yapalım ki dozer kepçesinde doğmuşuz.
O öyle kolay öğrenilmiyor Sıdıka. Çok çalışman lazım. Otur bakayım şuraya. Heh. Sen önce şu karton evi bir güzel tamamla. Ben sonra gelip bakacağım. Sonra eğitimine karar veririz. Hadi bakayım.
Hayda.
Heh. Sıdıka. Kız ev mis gibi yemek kokuyor ha? Bir şeyler pişirmişsin. Aferin sana.
Ah! Sen daha bu evi hala bitiremedin mi Sıdıka ha? Bana bak, bu gidişle sen kümeste bile oturamazsın kız.
Oo.
Ben şimdiye gökdelen dikmiştim. <laughs>
Evi bitireli çok oluyor hanım. Şu an bahçe düzenlemeleriyle uğraşıyorum. Şu ağaçları nereye, nereye dikeceğimi bulamadım bir türlü.
Ver bakayım bana. Şu pencerenin önüne dik Sıdıka bak. Hah. Böyle koyarsan pencereden içerisi görünmez.
Müsaade et de istersen ona ben karar vereyim anne. Ha? Ne de olsa bu evin mimarı benim. Ağaçları da kendim yaptım bak, boyadım.
Sen ver bakayım bana. Nasıl bir ev yaptın sen böyle ha? Hı. Bu ne Sıdıka? Hı? Nereden çıktı bu? Sana imar planını ben verdim. Bu oda nereden çıktı? Kimin odası o?
<laughs> Odayı kendime yaptım. <laughs> Şimdi abimler evlenip de çoluk çocuk sahibi olunca benim odayı çocuk odası yaparız diye düşündüm. Ben de bu yeni odaya geçeceğim. Tırrı.
Kim izin verdi sana Sıdıka böyle oda yap diye?
Saçmalama anne ya. Bir de senden ruhsat mı alacaktık? Sabahleyin ballandıra ballandıra nasıl gecekondu yaptığını anlatıyordun. Şimdi de tutmuş oda yapmak için kimden izin aldın diye soruyorsun. <laughs>
Sıdıka ben anlamam. O oda yıkılacak. İşte o kadar. Hay bir tane böyle koskoca ayı kadar penceresi var. Hadi hiç penceresi olmasa neyse.
Saçmalama anne ya. Altı üstü kartondan bir ev. Ne demek yıkacağım?
Yıkacağım işte. İşte o kadar. Yıkılacak. Ver bakayım sen bana onu.
Saçmalama anne, bırak ya. Bizim milletimiz böyledir işte. Kendi başına sokacak bir yer buldu mu başkasının damına balta olur. Hmm, gece kondu yıkar şeytandır. Ölürüm de yıktırtmam.
Sus! Ver şunu bana.
Bırak ya.
Bırak diyorum.
Ya bıraksana. Anne o kadar uğraştım lütfen anne ya.
Parçalarım. Kız parçalarım.
Yapma, kırma ne olursun. Buyurun.
Sayın kardeşim.
Sayın abim.
<laughs> Sıdıka.
Hı.
Şimdi bir şey soracağım bak. Bugün senin doğum günün olsa ne hediye istersin?
Hı. Hmm. Sana okyanus ötesi bir tatil bileti.
Bana mı? Saçmalama kızım ya. <laughs> Bu senin doğum günün ya. Beni niye tatile yolluyorsun? <laughs>
Babam beni asla tatile yollamayacağına göre sen gidersin. Böylece ben bir süre kafamı dinlerim.
Bana bak. Böyle bir çakarım sana. Ondan sonra ahirete kadar dinlenirsin ha. Hayret bir şey ya. Ya kızım insan gibi bir şey soruyoruz sana değil mi ama ya?
İyi de abi sen bana hayatında hiç hediye almadın ki. Sen benim doğum günüm ne zaman onu bile bilmezsin. Söyle bakalım hangi tarih? Ha?
Ben böyle şeylere karşıyım Sıdıka. Yani hem seni bir günlüğüne sevmiyorum ki ben. Yani sadece doğum gününde böyle bir hediyeyle geçiştirilecek insan mısın sen? Dünya ahiret kadrolu kız kardeşimsin ya.
Bırak şimdi kıvırmayı. Hatırlamıyorsun işte doğum günümü.
Ya yok öyle bir şey Sıdıka. Yani aniden hatırlamamış olabilirim. Evet.
Hadi bırak bırak kıvranma. Hatırlamanı da beklemiyordum zaten. Sen onu bırak da hediyeyi kime alacaksın onu söyle.
Ee, X diyelim.
E, biz o zaman bir parantez alalım X'e he? Ya da karekök de olabilir. Ya abi bırakır mısın matematik terimleriyle konuşmayı ya? Ne demek X?
Hayret bir şey ya. Ya nasıl olsa tanımazsın kızım. Yani adını söylesem ne değişecek ki? O manada X dedim ben.
Ha. Peki bu X aynı zamanda Y mi peki?
He? Nasıl yani?
Yani Y burada dişi kromozom anlamına geliyor, anladın mı? Hediyeyi alacağın kişi kız mı erkek mi onu soruyorum.
Ee, herhalde kız yani. <laughs>
Ay kazmaya bak kazmaya. Nasıl işkilleniyor hemen. Ya ne olacak? İnsan bir erkek arkadaşına da hediye alabilir. E, tabii ama. Yani kızlara hediye almayı böyle onları kandırıp yatağa atmak yolunda önemli bir kilometre taşı olarak gördüğünden ancak hediye kızlara alır zannediyor salak.
Sıdıka, o kilometre taşıyla vururum kafana bak senin ha.
Ne?
Bir de entelim diye geçinir. Ne var? Yani bir kıza hediye almayı bilecek kadar incelmişiz hayatta. Daha ne istiyorsun ya? Yoksa hediye almadan da işi bitirmeyi bilir senin bu abin. Hem bu kızın yeri ayrı. Yani öbürleri başka. Bu tertemiz bir kız.
Nasıl tertemiz? Ya bu delikanlı raconu pek bilmem ben. Nasıl temiz?
Ya uzatma işte ya. Yani seviyoruz belki.
Ciddi misin sen?
Evet, ciddiyiz dedik ya. <laughs> Yani onu düşünmeden yapamıyorum Sıdıka.
Ha.
Öyle onu düşünmemek için çok çabaladım ama olmuyor Sıdıka ya.
Oy.
Yani böyle sanki nasıl söylesem ateş yutmuş gibi yani.
Vay vay vay. Ateş bacayı sadece sarmakla kalmamış, oradan da karın boşluğuna inmiş ha.
He?
<laughs> Tamam. O zaman sana bu hediye işlerinin sırrını vereyim ha.
Tamam.
Bana bir hediye alınsa ne isterdin biliyor musun?
Ne isterdin?
Şöyle birisinin bana emek verip kendi elleriyle hazırladığı bir hediye olmasını isterdim. Ve düşünsene kız abi, birisi senin için uğraşmış, didinmiş, göz nuru döküp el emeğiyle bir şey hazırlamış ya.
<laughs> İllahi <laughs> oturup hırka mı öreceğim ben kıza ya? Halı falan dokuyayım istersen ha?
Aman abi, el emeği göz nuru böyle bir şey değildir ki. Böyle kendi ellerinle ona olan sevginle zaman harcayıp yaptığın her şey olabilir. Mesela yaptığın bir resim ya da anlamlı bir fotoğraf karesi falan.
Ya en iyisi şöyle beş on gün şınav çekeyim ben. Tamam mı? Ondan sonra halter kaldırıp vücut yapayım.
Hı?
Sonra kaslarımı götürürüm kıza. Bak bak bunları senin için el cihizimle yaptım derim. <laughs> Şaka dedik kızım ya.
Ayı.
Ne dediğini anladım senin. O kadar da tomruk değiliz herhalde ha.
Hı.
<laughs>
Hiç sanmıyorum ya.